Awake for days, so we out living life in the night.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X D'de gizli kutuların yerlerine ve tekliflere bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün P K X D'ye yaz güncellemesi geldi. Ortadaki kule palmiye ağacına, ağacına büründü. Ben de karakterimi böyle yaptım. Ee, sonra buraya dükkana ücretsiz video ile izleyebildiğimiz kutular geldi. Tatil sezonu paketi geldi ve sörf tahtası etkinlik bileti geldi yine. Sonra burada çanta geldi. Çantanın içinde bedavadan böyle parti eşyası geldi. Böyle sıkabildiğimiz. Sonra e, ay geldi oyuna. Sabah olunca da güneş geliyor. Her neyse, şimdi gizli kutuların yerlerini göstereyim. Ortaya hemen ışınlanıyorum. Ortada arka taraftan enerji içeceği alıyoruz. Enerji içeceğini aldıktan sonra buradaki yere gelmemiz gerekiyor. Burada buraya geldikten sonra e, enerji içeceğini içiyoruz. Sonra burada bu yandaki ağacı atlamamız gerekiyor şuraya. Sonra burada Allah düştüm. Sonra buradan bunun üstüne çıkıyoruz. Burada ben aldım ama siz almadıysanız burada bir tane gizli kutu olacak. Ben aldığım için gözükmüyor. Ama sizde gözükmesi gerekiyor eğer siz de almadıysanız. Şimdi öbür kutunun yerine geçelim. Öbür kutu öbür kutu robotun üstüne çıkmanız gerekiyor öncelikle almanız için. Robotun üstüne çıkmanız için enerji içeceğinizde buraya geldikten sonra buradan böyle üstüne çıkıyorsunuz. Sonra buradaki uçağı bekliyorsunuz. Ben uçaktaki gizli kutuyu da aldım. Gizli kutuyu almadıysanız burada bekliyorsunuz. Uçak geliyor. İsterseniz buraya da çıkabilirsiniz. Enerji içeceğini burada bir daha içerseniz yine iyi olur. Ama buradan böyle geldikten sonra buraya doğru zıplıyorsunuz. Enerji içeceğiniz bitmediyse ya da çantanızda varsa onu alıp zıplarsanız kutuyu alabilirsiniz. O, onun kuyruğunda gizli kutu olması gerekiyor. Şimdi dükkana girelim. Evet arkadaşlar, burada tatil sezonu paketi var. Ben buradan şimdi havuz partisi paketini alıyorum.
Evet arkadaşlar, ahtapot geldi. Maske geldi. Palet geldi. Pantolon geldi. Tişört geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen giyelim bakalım nasıl bir kostümmüş. Hemen bakıyorum. İşte burada. Bunu giydim. Sonra bunu giydim. Hmm, kulaklık yoktu. Eldiven yok. Ayakkabı paletimi giydim. Gözlük. Maske var. Aa yok, gözlükmüş. Gözlüğü taktım. Maske yok. Hmm, pantolonu takmayı unutmuşum. Pantolonu takalım. Eldivenimizi çıkartalım. Evet arkadaşlar. Yaz paketindeki karakter böyleymiş. Şimdi oyundaki adımı ve kodumu söyleyeceğim size. Oyundaki ıı, adım ve kodumu görmek için buradan bakabilirsiniz. Ama öncelikle şey yapmam gerekiyor. Şuradan heh, profilime giriyorum. Burada gözükmesi lazım. Heh. Burada Mırza T R Y T hesabına da kodum iki yüz doksan dokuz. İsterseniz gelebilirsiniz. Discord açıklamada abone olup like atmayı unutmayın. Ve e, oyunda kuzenim de var. Kuzenlerimin de kuzenlerime de katılmayı unutmayın. B J K X de kuzenim. Onun kodu beş yüz doksan. Öbür kuzenim de sıkıntılı bela kodu beş yüz otuz yedi. Onları da isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.